Noel arifesiydi. Her yer bembeyazdı. Gotham şehri üzerinde gezen kirli ayakları temizlemeye çalışıyormuş gibi yoğun bir kar yağışının etkisi altındaydı. Bruce Wayne kostümünü giyeli sadece iki sene olmuştu ve henüz hiç kimse tam olarak kendisini tanımıyordu. Batman suç örgütlerince hayali bir karakter olarak algılanıyor, birileri tarafından uydurulmuş bir şehir efsanesi sanılıyordu. Bu düşünceye sahip olan bir diğer tarafsa G C P D yani Gotham Polis Departmanı'ydı. Hatta o günlerde yüzbaşı olan Gordon da Batman diye birinin gerçek olmadığını iddia edecekti. Ancak şehrin ücra köşelerindeki suça batmış bazı insanların duyduğu, kulaktan kulağa yayılan bir takım dedikodular vardı. Yarasa maskesi takan bir adam suç örgütlerine karşı bir mücadele içerisindeydi. Bu bazı kesimleri içten içe rahatsız etmeye başlayacaktı. Nitekim Black Mask adında bir suç lideri yarasa adamın başına elli milyon dolar ödül koydu ve sırf bu iş için sekiz adet suikastçı görevlendirdi. Tüm bu yaşananlar henüz yeni yeni Batman olan Bruce Wayne için hiç de kolay olmayacaktı. Hikayemiz Batman'in karargahı olan mağarada bir açılış yaparak başlar. Alfred kahramanımıza yemeğini servis ederken Black Mask'in Blackgate hapishanesinde bir isyan başlattığını görürüz. Çabucak yola koyulan dostumuz çok geçmeden mekana varır. Videonun başında da anlattığım gibi Batman henüz herkes tarafından bilinen bir kimse değildir. Sadece dilden dile yayılan bir efsane gibidir. İşte bu sebeple onu gören her suçlu şeytan görmüş gibi bir korkuya kapılır.
No, please, not again!
Oh, I'll kill you all right. But by the time I do, that eye won't be the only thing you're missing.
What is that? Behind you?
Oh, come on. Expect me to fall for that? I mean, try something original. Yeah! What the hell are you?
Bir iki adamı sorguladıktan sonra Black Mask'i elinden kaçıran dostumuz Killer Croc'la karşılaşır. Çok geçmeden onu alt eder ve başına koyulan ödülü de böylelikle öğrenmiş oluruz. Ayrıyeten Gordon ve adamları da olay mahalline gelmiştir. Komik olan hepsinin Batman diye birinin gerçek olduğunu anlamış olmasıdır. Elbette Gotham City yasalarında Batman'e ayrıcalık tanıyan bir kanun yoktur. Gordon kahramanımıza teslim olmasını söyler. Batman ise havalı uçağına atlayarak uzaklaşır. Evine vardığında sekiz suikastçının kim olduklarını belirlemeye başlar. Hepsi de Batman'in söylediği üzere işinin uzmanı, profesyonel kiralık katillerdir. Bunlar sırasıyla Deathstroke, Firefly, Copperhead, Deadshot, Electrocutioner, Shiva ve son olarak Bane'dir. Killer Croc'un yakalanmasıyla suikastçıların sayısı yediye düşmüştür. Ancak Kara Şövalye kısa yoldan hedefine ulaşmak istemiş olacak ki Penguin'i aramaya koyulur çünkü bu şehirde Penguin'den habersiz bir kuruş dahi el değiştiremez. Black Mask'in yerini bilse bilse Penguen bilebilir. Tabii Penguen de öyle ortalıkta dolaşan bir kimse olmadığı için önce ortaya çıkarmak icap eder. Bu sebeple kahramanımız Penguin'in bir çalışanı olduğunu düşündüğü şu Noel Baba şapkalı herifi sorguya çekecektir. Sorgu sahnesi takdire şayandır.
Wake up.
What? What happened? Time to talk. Where's Cobblepot?
Let me go!
If you insist.
Please, stop! Stop! I'll talk. I'll tell you anything you want to know. Please!
Too late. I already have what I need.
No! Ah! You're crazy! You're freaking crazy!
Batman'in bazı sinema filmlerini andıran sahnelerden sonra nihayet Penguin'in yeri bulunur. Kahramanımız bu esnada peşinde olan kiralık katillerden Electrocutioner'la yüzleşecektir. Görünüm itibariyle oldukça güçlü bir düşman gibi görünse de mücadele uzun sürmez. Electrocutioner'ı ilerleyen zamanlarda yeniden göreceğiz. Bunların ardından Penguin'i yakalayan dostumuz kendisini yerden yere vurur. Bu anlarda işte görmek istediğimiz Batman böyle olmalı demeden geçemeyiz. Fakat sorgu anı devam ederken Deathstroke sinsice bir saldırı yapacaktır. Gotham şehrinde yeni yeni nam salmaya başlayan yarasa adamı tam da ismine yaraşır bir şekilde bacaklarından tavana asar. Elbette kahramanımız bu karambolden kendisini sıyırır ve bu kez de Deathstroke'la bir dövüşe girip onu yener. Sonrasında Alfred'le bir iletişime geçen Batman Black Mask'in öldüğünü öğrenir. Hızlıca olay mahalline gidip bir inceleme yapar fakat işlenen cinayet günler öncesinde gerçekleşmiştir. Yani yerde yatan Black Mask değil, bilakis onun basit bir kopyasıdır. Hem saatler önce Blackgate hapishanesinde isyan başlatan da Black Mask'ten başkası değildir. Zaten Batman'in mağarasından çıkarkenki duyduğu ilk haber bu olmuştur. Ortada zekice kurgulanmış bir Ali Cengiz oyunu vardır. Yeniden Alfred'le iletişime geçen Batman bu cinayeti çözümleyebilmek için ulusal suçlu veri tabanına erişmesi gerektiğini söyler. Bunun sağlanması için Gotham Polis Departmanı'na gidecektir çünkü aradığı cevapları bu sayede bulabileceğini düşünür. Kara Şövalye Gotham Polis Departmanı'nda sonraki oyunlarda Oracle olarak tanıyacağımız Barbara Gordon'la tanışır. Yani Yüzbaşı Jim Gordon'ın kızı ile. Barbara babasına kıyasla Batman'in Gotham'da yaptığı şeylerden şikayetçi değildir. Her ne kadar onu ilk gördüğünde korksa da istediğini elde etmesi için yardım edecektir.
Veri tabanına ulaşan dostumuz çıkışta Jim Gordon'a rastlar. İlk etapta Gordon'ı etkisiz hale getirir ve onun tarafında olduğunu söyler fakat yüzbaşı kanunlar konusunda ısrarcı bir tutum sergileyecektir. Benim tarafım kanunlara bağlı çalışıyor. Benim tarafım şüphelileri kırık kemik ve eksik dişlerle bırakmıyor. Biz Gotham'ın saygısını kazandık gibi sözlerle kelimenin tam manasıyla boş yapar. Bu anlarda SWAT ekibi olaya dahil olur ve kahramanımız yeniden kaçmak zorunda kalır. Batman veri tabanından elde ettiği datalarla cinayet mahallindeki sır perdelerini aralar. Black Mask olarak adlandırılan suç lideri Roman Sionis'tir veya öyle olduğu düşünülür. Aynı zamanda Roman Sionis, Gotham Ticaret Bankası'nın sahibidir. Cinayet günü biri Sionis'in kız arkadaşını aramış ve onu güvenli eve göndermiştir. Bir müddet sonra söz konusu eve gelen Sionis, katil tarafından öldürülmüştür gibi görünse de asıl öldürülen kurban Sionis'in yem olarak gönderdiği kişidir. Sionis paranoyak bir kimsedir. Yaşananlardan sonra sinsice katile saldırır fakat katille giriştiği dövüşü kaybeder. Katil Sionis'in canını bağışlar çünkü bankadaki parasına ihtiyacı vardır. Bahsi geçen katilin yöntemleri de bir o kadar zalimcedir. Sionis'in kız arkadaşını bir avizeye bağlamış, ardından ateşe vermiştir. Sonrasında ise bizzat Sionis'in kız arkadaşını öldürmesini sağlamıştır. Batman burada gayet manidar bir soru sorar. Ne tür bir canavar sevdiğini öldürmesi için bir adamı zorlayabilir? Batman'in düşmanlarına baktığımızda bu denli zalim olabilen elbette tek bir kişi vardır. Joker. Joker ya da Joker demek daha doğru ama ben kendisine Joker diye hitap etmek istiyorum çünkü Joker deyince biraz komiğime geliyor. Joker ya da Joker demek daha doğru ama ben kendisine Joker diye hitap etmek istiyorum çünkü Joker deyince biraz komiğime geliyor.
Joker deyince biraz komiğime geliyor. Joker deyince biraz komiğime geliyor. Joker deyince biraz komiğime.
Bak dostum, ben öğrencilerime her zaman dilin amacının iletişim kurmak olduğunu söylerim. Eğer sen vermek istediğin mesajı karşıya aktarabiliyorsan, derdini anlatabiliyorsan hiçbir problem yok. İstediğin gibi telaffuz et. Zaten yazdığın metinler öyle edebi, öyle akıcı ki biz izleyici olarak böyle küçük detaylara takılmayız. Ama şunu da söylemek istiyorum. Nasıl ki Spider-Man'e Spiderman, Batman'e Batman, Iron Man'e Iron Man demiyorsak Joker'a da Joker demememiz gerekir. Bunun kulağımızı tırmalamama sebebi muhtemelen Joker kelimesine günlük hayatta aşina olmamız. İskambil destesi, Joker eleman vesaire. Sen ister Joker de ister Joker, bizim için her zaman kaliteli bir içerik üreticisi olacaksın. Sevgiler, saygılar.
Teşekkürler güzel sesli çocuk. Batman katilin Joker olduğunu anlasa da henüz yüzünü görememiştir. Hiçbir kayıtta ismi geçmeyen bu sır dolu adam hepinizin bildiği üzere sonrasında Kara Şövalye'nin ezeli ve en tehlikeli düşmanı olacaktır. Bir müddet sonra Gotham Ticaret Bankası'na gelen dostumuz burada tüm gerçekleri öğrenecektir. Black Mask olarak sanılan kişi Joker'in ta kendisidir. Yaşanan her şey ustalıkla hazırlanmış bir plandan ibarettir. Joker'in Black Mask'in yerine geçmesi, parasına el koyması ve elbette Batman'in peşine taktığı sekiz suikastçı. Hepsi de söylediğim üzere ustalıkla hazırlanmış bir plandan ibarettir. Tüm bunlar yaşanırken Batman'in ezeli düşmanı olan Joker'in de nedenli tehlikeli olduğunu görmüş oluruz. Ortam gayet sinir bozucudur. Joker yerde yatan Roman Sionis'i acımasızca tekmeliyor, yanı başındaki kadınsa kahkahalar atıyordur. Ardından Joker gider ayak bir bomba atar ve bir araca atlayıp bulunduğu ortamı terk eder.
Do you hear that? Sounds like eight tiny reindeer.
Kara Şövalye gözlerini açtığında güle güle gitmek deyimini hayatının son anlarına tatbik eden kadınla karşılaşır. Bir insanın daha ölümüne engel olamamıştır. Artık düşmanının kim olduğunu çok iyi biliyordur ve ne derece tehlikeli olduğunu da. Yeniden bir iki adamı daha sorgulayıp Joker'in çelik fabrikasına gittiğini öğrenir. Burada Sionis esir tutulmaktadır. Kahramanımız kendisini sorgulamak ister ama peşine takılan başka bir suikastçıyla daha karşılaşmak zorundadır. Gelen Copperhead'tir. Batman'in Copperhead'le giriştiği mücadele esnasında Sionis kaçar. Dahası aldığı darbe yüzünden zehirlenmiştir. Bir panzehir üretmek için çabalasa da halüsinasyonlar görmeye başlayacaktır. Gördüğü hayaller Alfred'in kendisine sitem etmesi üzerinedir. Ailesiyle ilgili sözler, Wayne soyadının getirdiği ağırlık, ölen insanlar vesaireler her biri yorgun kahramanımızı içten içe tüketecektir. Ancak bir süre sonra Alfred'in de desteğiyle zehrin etkileri yok olur. Batman Copperhead'i alt ettikten sonra adeta bir un çuvalı gibi konteynere koyar. Fakat Copperhead Batman tarafından bir konteynere hapsedilmeden önce tüm suikastçıların bir toplantı yapacağını söyler. Joker tüm suikastçıları topladığı otel odasında Batman'i hala yakalayamadıklarından bahsediyordur. Rahatsız edici kahkahalarına rağmen oldukça sinirlidir ve henüz maskesini çıkarmamıştır.
Odadaki herkes Joker'i Black Mask olarak biliyordur ta ki Electrocutioner'ın telefonda P U B G oynadığını görene kadar.
We are really gonna have to turn this around.
And by we, I mean you. Got that, Mister Cusioner?
Just who the hell are you?
I'm the guy with the money. And the gun.
So, when I hire you to kill the Batman, you...
Shut the hell up and kill the Batman!
So do you have anything else to contribute? I didn't think so.
Joker'in tam bir kaçık olduğunu fark eden tüm suikastçılar yine Joker'in emriyle Batman için yola koyulur. Ancak Bane burada kalacağını, Batman'in nasıl olsa buraya geleceğini söyleyerek Joker'e karşı gelir. Bu esnada Batman, Electrocutioner'ın yaydığı şok dalgalarını takip ederek otelin olduğu yere gelmiştir ve yere çakılan Electrocutioner'ın şok silahını eldivenlerine takar. Yaptığı bu şey ilerleyen zamanlarda çok sevdiği birinin hayatını kurtaracaktır. Ardından Joker ve Bane'in bulunduğu kata gelir. Bu anlarda Joker'in daha önceki hiçbir düşmanına benzemediğini bir kez daha öğrenmiş olur çünkü Joker gözünün önünde bir gökdeleni havaya uçuracaktır. Henüz yeni tanıdığı bu adam gerçekten tam bir baş belasıdır. Daha sonrasında Bane ile bir dövüşe giren dostumuz bu çam yarması herifin de kolay lokma olmadığını anlar. Kullandığı madde ile kendisini adeta bir tank kıvamına getirip dostumuzun üzerine bu şekilde saldırır. Öncesinde Bane tarafından güzel bir dayak yiyen Batman polislerin gelmesiyle bir noktada kendisini kurtarmış olur. Tüm bunlar yaşanırken Joker iyice sapıtıp sağa sola ateş açmaya başlar. Namlusunda Bane'in kaçmakta olduğu helikopter de vardır. Metrelerce yüksekten aşağı düşüyor olmasına rağmen hala kahkaha atacak kadar psikopat bir adamın yaşaması insanlık için büyük bir problem gibi görünse de Kara Şövalye yine bir kahramanlık yaparak Joker'in hayatını kurtarır. Joker bunu neden yaptığını anlam veremez. Seni öldürmeye çalışan benim. Niçin beni kurtardın der ve Batman'in yanı başında duran iki adamı vurur. Ardından silahını kendisine doğrultur fakat Batman bunu engeller. Tam da bu anlarda Gordon ve ekibi içeri bir giriş yapar. Ruh hastası, kaçık, psikopat, sosyopat artık adına ne derseniz onu deyin, biz kısaca kendisine Joker diyelim, artık yakalanmıştır. Tüm bu olanlardan sonra Gordon'ın Batman'e olan bakışı da yavaşça değişmeye başlayacaktır. Ancak Joker ters kelepçe araca binerken bir polis memuru gayet manidar şeyler söyler. Batman'in Joker'i kurtarması ikisinin ortak olduğu izlenimini vermiştir.
Hem hangi insan Joker gibi birinin hayatını kurtarmak adına çatıdan atlayabilir? Polis memurunun söylediği bu şey Joker'i derin derin düşüncelere sevk edecektir. Blackgate hapishanesine giden Joker'i o zamanlar bir psikiyatr olan Harley Quinn karşılar. İki manyağın tanışma anı işte burasıdır. Joker yattığı sedyeden babam beni çocukken hortumla döverdi tarzında yaşadıklarını bir bir anlatırken bir yandan Batman'in kendisini kurtarmasını epeyce bir kafasına taktığını görürüz. Sanki onda kendimi gördüm. Daha öncesinde hiç böyle hissetmemiştim gibi cümleler kurmaya başlar. Fakat Joker söz konusu bu cümlelerin hiçbirinde isim belirtmez. Bunları saf saf dinleyen Harley Quinn ise duyduklarını şahsileştirir ve Joker'in bir noktada hayatın sırrını çözmüşçesine yaptığı konuşmaların hepsini üzerine alınır. Joker ve Harley ikilisinin arasındaki cıvık aşk yavaşça filizlenmeye başlarken Kara Şövalye de mağarasına dönerek Bane'in yerini tespit etmeye çalışır. Dostumuz Bane'e helikoptere binmeden evvel bir takip cihazı yerleştirmiştir. Batman'in veya daha anlamlı olacak haliyle Bruce Wayne'in bu denli yorulmasına gönlü razı gelmeyen Alfred, efendisinin gitmesine engel olmak ister. Fakat Bruce Wayne veya daha anlamlı olacak haliyle Batman kendisini Batman'liğe epeyce bir kaptırmıştır. Belki de Alfred için Batman hala anne ve babasını kaybeden küçük Bruce Wayne'dir. Ama Batman için Batman sadece Batman'dir. Alfred resti çeker ve uçağına atlar. Ancak geri dönmesi uzun sürmeyecektir. Bane'in bulunduğu konuma vardığında gerçek kimliğinin açığa çıktığını fark eder. Hemen Alfred'e haber verir ve kendisini güvende tutmasını tembihler. Fakat geri dönmeden Firefly'ı alt etmesi gerekiyordur. Çünkü Firefly Pioneers Köprüsü'nde insanları rehin almış, bu da yetmiyormuş gibi bombalar yerleştirmiştir. Kıyasaya geçen bir mücadelenin ardından dostumuz Gordon'ın da yardımıyla Firefly'ı yenmeyi başarır. Bombaları etkisiz hale getirir ve hızlıca mağarasına geri döner. Gördüklerinden hiç de memnun kalmayacaktır. Alfred ölmüştür. Kuşkusuz Batman bu yaşadıklarından büyük bir ders almıştır. Kötü adamları alt etmek bir noktada bir kahramanlık unsuru olabilir ancak sevdiklerini korumak göründüğü kadar kolay değildir. Batman bunu başaramamıştır ve öfkesini kusmak adına yumruklarını yere vurur. Derken aklına Electrocutioner'ın şok silahını kullanabildiği gelir. Hatırlarsanız videonun ortalarında Batman'in aldığı bu silahın ileride çok sevdiği birinin hayatını kurtaracağını söylemiştim. İşte o an bu andır. Kara Şövalye Alfred'e uyguladığı şok sayesinde geri gelmesini sağlamıştır. Yaşadığı berbat bir geceden sonra iyice karalar bağlayan Batman, Alfred'in gazıyla son bir defa yola koyulur. Joker muhtemelen Harley'nin sayesinde hapishanenin kontrolünü ele geçirmiş, ortada ciddi bir sivil kaybı yaşanmaktadır. Dostumuz hapishaneye vardığında Joker'in yine Joker'lik yaptığını görür. Joker Batman'le bir oyun oynamak istiyordur.
Oyun kısaca şöyledir. Bane'in elinde bir kalp monitörü vardır. Çalıştığı zaman kalbinin her atışı Joker'in oturduğu sandalyeye bağlı aküyü şarj edecektir. Akü tam şarja ulaştığındaysa...
So either you kill Bane.
Kısaca Joker'in kurduğu bu psikopat sistemde üç kişiden birisi ölmek zorundadır. Ya Joker gidecektir ya Bane ya da Batman. Nitekim dövüş başlar. Yeniden öncesinde güzel bir dayak yiyen Batman bir müddet sonra elindeki şok silahını kullanarak Bane'in kalbini durdurur. Dövüşün sona ermesiyle Joker küstahça tebriklerini sunar ve hapishaneden kaçmaya başlar. Batman elindeki şok silahını son bir kez daha kullanır çünkü Bane'in ölmesini engellemek istiyordur. İşe de yarar ama Bane'in bu defaki dönüşü eskisinden epeyce bir farklı olacaktır. Kullandığı madde ile yine bir tank formuna bürünen Bane, kelimenin tam manasıyla çizgi romanlardaki haline döner. Hatta doksanlı yıllarda yayınlanan bir sayısındaki kapak fotoğrafını birebir canlandıran sahneler görürüz. Velhasıl kelam bir şekilde Bane'i yenmeyi başaran Batman, Joker'in peşine verir ve kendisini bir şapelde kıstırır. Joker'i öldüresiye döver. Belki de kemiklerini kırar ama duyduğu tek şey senle ben aynıyız, farklı değiliz, hadi öldür beni, ellerini kirlet gibi şeylerden ibarettir. Joker, Batman'in gözlerinin içine bakıp gördüğü canavara karşı adeta bir hayranlık besliyordur. Joker'in Batman'e duyduğu bu anlamsız bakış açısı bundan sonrasında büyük bir takıntı haline gelecektir. Tüm bu yaşananlardan sonra öfkeden deliye dönen Batman, fizik kurallarını hiçe sayan bir dövüş mekaniğiyle saniyede iki yüz elli yumruk atarak biraz geç de olsa Joker'i alt etmeyi başarır ve Gordon'a teslim eder. Ardından tüm mahkumlar hücrelerine geri götürülür. Gordon G C P D'nin başına getirilir ve oyunumuz böylece final vermiş olur. Ancak Joker'in macerası daha yeni başlamıştır. Zamanında bir takım tartışmalara maruz kalmış Arkham Origins'in hikayesini izlediniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylara değinmeye çalıştım. Arkham Origins benim hikaye olarak sevdiğim bir oyun. Hikaye sunumu olarak sevdiğim bir oyun. Özellikle Joker'in sahneleri gerçekten ustalıkla kurgulanmış. Sinema filmlerini andıran bazı kısımları sizlere video boyunca yer yer anlatmaya çalıştım. Elbette her şey daha iyi olabilirdi ama sonuç olarak Origins güzel bir Batman oyunu. En azından hikaye sunumu olarak diyelim. Videomuzu burada bitirelim. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Son olarak sevgili Batuhan'a bu videoya konuk olduğu ve destek sağladığı için teşekkür ediyorum. Kendisini kesinlikle takip etmelisiniz çünkü o dünyanın en güzel sesine sahip.
Bak dostum, ben öğrencilerime her zaman dilin amacının iletişim kurmak olduğunu
Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarım açıklamalarda mevcut. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sizlere bir adamdan bahsedeceğim. Bu adam Emir Özdemir. O iyi bir çocuk. Kendisinin bir YouTube kanalı var. Oyunların hikayeleri ve incelemeleri üzerine içerikler oluşturuyor. Birçok oyunun hikayesini yapmasına rağmen en çok izlenen videosu God of War. Kratos onun için ayrı bir yere sahip. Öyle ki bazen kendisini Kratos bile sandığı olabiliyor.
Boy, I do not know. Boy, feed us.
Her neyse, Emir'in ayrıyeten sigortalı bir işi var. Çünkü Emir bir aile babası. Hayatının devam etmesi için çalışmak zorunda. Emir paydos ettiğinde akşam saat on sekiz sıfır sıfır gibi evinde oluyor. Gelir gelmez ellerini yıkayıp çok sevdiği oğluyla oyunlar oynuyor. O ailesiyle ilgilenen birisi. Emir gibi olun çünkü Emir iyi bir adam. Emir oğlu uyuduktan sonra yeni bir mesaiye daha başlıyor. Bu mesai akşam saat yirmide başlayıp genelde yirmi üç gibi sona eriyor fakat bazı zamanlar gece bir veya ikiye kadar uzandığı da oluyor. Emir izlediğiniz tüm videoları bu zaman aralığında yapıyor. Vakit sınırlı, imkanlar sınırlı ama izleyici de sıkıntılı. Emir'in izleyicilerden bir ricası var. Emir der ki, beyler, bayanlar, şimdi hepiniz uslu bir çocuk olun ve sakince abone butonuna tıklayıp bildirim zilini açın. Şaka şaka, böyle demez tabi ama üzülür. yüzde seksen dokuz abone olmayan kullanıcı ne lan? Yazıktır, günahtır. O halde Emir'i daha çok üzmeyelim. Şimdi üzerinize düşen görevi yerine getirme zamanı. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen.
Abone ol, abone ol, abone ol, bildirim zilini aç, abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen.
Bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, videoyu zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç.